Farklı bir raporla oraya kepçeleri soktu maalesef. Gülben Ergen, Burcu Güneş, İntizar, Medyum Memiş gibi isimler bugün havaalanında görüntülendi sevgili izleyiciler. Onların hepsini aynı alanda toplayan sebep bakın neydi?
Ünlü isimler Umre'ye gitmek için havaalanının yolunu tuttu. Halkın yakından tanıdığı isimler iki bin on üçün son günlerini kutsal topraklarda geçirecek.
Düşman olmaz benden, kin bile tutamıyorum. Kalbim saf pamuktan, kimseye kızamıyorum.
Gülben Ergen, Burcu Güneş, İntizar, Bedia Akartürk ve Medyum Memiş gibi isimler kutsal topraklara gitmek için öğle saatlerinde Atatürk Havalimanı'na geldi.
O kadar kanıyorum kanıyorum, yine de yaranamıyorum sana. Sen kaybında ölüyorum, ölüyorum.
Umre'ye gidecek ünlülerin arasında en dikkat çeken isim Burcu Güneş'ti. Tesettürle görüntülenen Güneş, Allah hacı da nasip etsin dedi.
Güzel bir duygu, ee, çok heyecanlıyım. iki üç yıldır daha da derinlikli bir şekilde İslam dininin ne kadar özel ve anlamlı bir din olduğunu araştırmalarını yapıyordum.
Gülben Ergen'in havalimanına Umre'ye uygun kıyafetlerle değil de günlük haliyle gelmesi dikkatlerden kaçmadı.
Kalbimi kırıyorsun, bak beni üzüyorsun, yakışır mı sana? Şeytan tüyü müdür, aşk mıdır, büyü müdür, ben seni anlamadım.
Bilet işlemlerini yaptıran ünlü isimler tek tek pasaport kontrolünden geçerek kutsal topraklara gitmek için uçağa bindi.
Çok şükür bu sene de gitmek nasip oldu. Allah bütün e, gençlerimize gençken gitmeyi nasip etsin.